Bizler e, hepimiz e, kaybettiğimiz tüm canları anmanın, e, yad etmenin, hatırlamanın bir yolunu bulmalıyız. Sen yirmi üç yıl önce bu alemin içerisine girdiğinde seninle beraber bu dünyada var olan, ayakta durmaya çalışan kadınlar oldu, arkadaşların oldu.
Evet.
Bana biraz anlattın onları. Şimdi hepimize anlat ve analım beraber. Bu çiçekler onlar için.
Evet.
Bak iyice çiçeklere ve bu çiçeklere baktığında hepsi için tek tek bir anı bırakacağız. Sana kaybettiğin arkadaşların dediğimde kim geldi aklına ilk?
Kara Sevda.
Kara Sevda.
Evet.
Peki hangi çiçek temsil etsin onu?
İlk elini tuttuğun.
Bunu Kara Sevda için veriyorum. Ee, ve ona ekmeni isteyeceğim. Ee, bana Kara Sevda'yı anlatır mısın? Nasıl yaşadı, nasıl gitti bu dünyadan?
Kara Sevda çok güçlü bir kadındı. Çocuklarına çok düşkündü. Ama Sevda ailesinin baskısına yenik düştü, köprüden aşağı atladı, intihar etti.
Gel Kara Sevda için bir anı bırakalım buraya. Özellikle bugün bu evde anmak istediğin başka hangi arkadaşın geliyor aklına?
Sarı Deniz, onunla da aynı yaştaydık. Çocuklarına düşkündü ama çocuklarına düşkün olduğu kadar bir, bu alemdeki bir erkeğe aşık olup onun yanlışına tahammül edemeyip kendini astı.
Onun için de lütfen bir çiçek seç ve ona da bir anı bırakalım.
Mekan cennet olsun arkadaşım. Ay tüylerim tiken tiken oldu.
Bu da onun için. Evet Dilek. Kimi analım başka senin hayatında?
Betül'ü analım.
Betül'ü. Peki.
Evet.
Bize Betül'ü anlatsan.
Betül bu alemde müşterisine değer verdi. İşte biraz aşkı karıştırdı. Uyuşturucuya kurban gitti. Kendi arabasıyla hastane kapısına bıraktılar. Biri yakalandı, biri kaçtı. Bir tane çocuğu vardı. Ona, ona dikmek istiyorum. Nurlar içinde uyusun.
Amin.
Sarıya aldım.
Betül için. Onun anısı için.
Evet.
Başka?
Derya için.
Hangisi olsun?
O da çok genç. yirmi üç yaşında bir erkek için kendini sekizinci kattan attı. Uyuşturucu da vardı onda. Onun da bir tane bebesi kaldı. Nur içinde yatsın o da.